Sana homekoworld oynamak yakışır.
Selamünaleyküm dostlar. Hepinize merhaba bir videodan daha. E, bir video daha çekelim. İçeriğimiz çıksın. Siz de e, neler yaptık bir görün. Yine itemlerimizde bir değişiklik olmadı. Akademiyi bekliyoruz. Bildiğiniz üzere on beş Ağustos, yani bu cuma günü akademimiz başlıyor. E, güzel bir akademi geçireceğiz umarım. Yani bol aksiyonlu, eğlenceli, e, bol droplu. Şimdi e, kısaca ne yapacağız? Biraz taşlarımız, şey kutularımız birikti. Onları e, kıracağız. Sonrasında e, upgrade'imizi yapacağız. Videomuzu sonlandıracağız inşallah. Şimdi e, yirmi sekiz tane Imperial Weapon Chest'imiz var. Ayrıyeten on dört tane de Armor Chest'imiz var. iki tane de slot taşımız var. Direkt slot taşlarını ben kırayım. Bunları da e, bildiğiniz üzere çeviriyoruz. Şöyle e, hemen şu şekilde şurada kıralım. Bunlar e, gamble açtığı için kullanıyoruz bunları. Şöyle şuraya atayım. Bunlar dursun kenarda. Evet. Hemen şöyle. Yine e, dört dört kıracağım bunları. dörtte iki aldık. Gayet güzel. Bir dörtte iki daha derken dörtte dört kill quest verdi. İyi. altıda dört aldık. Hepsi de asas. Çok iyi. Aşırı iyi. Tamam. Şimdi e, şunları şöyle bırakayım. Bunların droplarını biliyorsunuz. Şöyle tekrar göstereyim ben. Yine e, yeni izleyen arkadaşlar oluyor illaki videoyu. Bunların içinde D K C'ler var. Yani bizim ihtiyacımız olan Zindan Crossbow burada. Sonrasında e, çok bir aksiyonumuz yok diğer itemlerle. Diğerlerini satıyoruz zaten. Bunları bir bir e, kıracağım açıkçası. bir bir iki iki o şekilde e, kırıp drop almaya çalışacağız. Bakarsınız bir tane drop alırız. Sweet Kiss bir nom. Red Crystal. Nebiros.
Winforce. Bu güzel. Round istiyorum açıkçası. Yani bir tane sekiz dokuz round basmak istiyorum. Diyet altı. Undef Virnom. Virnomlar para ediyor. Yani e, çok fazla B P oyuncusu olduğu için Virnomlar para ediyor. Big Traffic. Burada da Nebiros. Big Traffic Virnom. Flutol. Bal. Bir tane daha bal. Veya üç tane kırayım direkt. üç tane kırıp üzerimizi böyle bir boşaltalım. O silver materyal. Güzel. Şimdi şunları şöyle bir satalım. İhtiyacımız olmayanları. Şurada flütoller var. Onları da gönderelim. Yeniledim. Tekrar kırmaya devam ediyorum. Victor Firnom. Kaos Bal. Kaos Bal iş yapar. Undefiltol. Nebiros. Nebiros yani çiftel silahlar burada çalışmıyor desek yeri. Takan yok. Kullanan yok. Şunları şöyle satayım. Bunu neyle kırıyorduk? Shozin'den Silver Bar'la kırıyorduk. Bir de şansımızı burada deneyelim. Bir tane Silver Bar aldım. Bunun oranı yüzde on beş. Shadow Piece'de yüzde otuz. Yani e, Shadow kullanmaya gerek var mı? Bence yok. Çünkü niye? E, bu itemin fiyatı çok düşük zaten. Hemen yan taraftan da bakayım. elli beş'miş. Ya satılabilir mi? Aslında satılabilir ama kim uğraşacak bununla? Şansımızı deneyelim. Belki yani krova şey pardon Bifrost takısı alırdık dedim ama Alamadık. Bunu da şöyle bırakayım. Şimdi buraya bir tane, e, iki tane kristal lazım. Bir purple, bir de yellow. Onları da çıkarttık mı o birleşimi de yaparız diye düşünüyorum. Şurada buslarım var. Onları da aldım üstüme. Hemen anvilimizin başına e, geçiyoruz artık. Şunu şöyle yapayım. Şu şekilde. Warrior Krowaz kafalı ilk basacağım. yedi, on dört, yirmi bir tane buz yeterli gibi gözüküyor. Evet. Anvilimizin başındayız. Yapıştırdım gitti direkt kafalı. üç göğüslükten bir tanesi artı altı olur diye umudum var. O bir tane ilk de verdi. Botlardan bir tanesi de artı altı olur. Bence gayet güzel. Yani artı altı için altıda üçünü, yani yüzde elli geçti. Şimdi şuradan e, balları basalım. Ballar çok fazla para etmediği için öncelikler onun bir tane artı yedi geçti. Sweet gönderelim. Yet Frost. Şimdi şu warrior kafalı bir attım gitti. Asası atayım. yüzde yirmi oran, yani bence yirmi, hatta yirmi nokta kırk. Ay evet, bir tane Asas Krowaz göğüslüğümüz oldu. Bunu e, akademiye gitmeden önce sekize deneriz muhtemel. Yine bir fiyatına bakayım ben. Krowaz Assassin Upper diye geçiyor herhalde bu. Artı yedisi ne kadar yapıyormuş? E, iki buçuk G B, yani iki G B satılır mı? Satılır. Tamam, güzel, gayet güzel. Botu da attım. Botumuz yandı. Burada kaos balı gönderelim.
Evet, Kaos Bal'la yedi. Kaos Bal ne kadar? Bunun artı yedisi para etmiyormuş, kırk beş M. Şimdi burada ne basalım? Önce Winforce'u basalım. Weakraf, Winforce. Raum'ları deneyelim. O da yandı. Diyet yedi olur mu acaba? Ya hak dedim. Gönderdim. Olmadı. Burada Sweet Kiss iki tane. Undef artı yedi olur ama onda eminim. Hayret garip. O zaman Sweet Kiss tek kaldığı için onu gönderelim. Anvil yakmaya başladı. Seviyor Anvil bizi ya. Bu da yandı. Ya bir tane Trina çekip göğüslüğü de sekize atasım var. Hemen şöyle Trina'yı çektim. Hazır basılmış. Şöyle şunlar. Kaos balı şöyle alayım. Hatta bir tane de buz alayım. Bakarsınız Winfor şey Virnom yedi olur. Onu da direkt yapıştırırım arkasından. En azından anvili kapatıp aç yapmayız. Undef bal. Burada da Kaos bal var. Ya hak dedim. O da yandı. Krovat göğüslük. Ya bu on oran yani bence gayet güzel bir oran. Bunu bize vermesi lazım. Göğüslüğümüz sekiz olsun direkt. Ya hak dedim. Vermeyeceksin ama şansımı deniyorum ben yine. Bu anvil beni sevmiyor şu aralar. Ve yandı. Sağlık olsun. Yine bir anvil hüsranı. Şu anvilden bir defa kârı direkt çıkamadık bütün videolarda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar hepinize. Bu arada on beş Ağustos'ta akademi var. Gelmeyi de unutmayın.